Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltıya çok yakışan, hazırlanışı beş dakikanızı almayan harika bir önerim var. Lütfen videomun sonuna kadar izlemeyi, tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Domatesleri bu kalınlıkta doğradım arkadaşlar. Ben üç adet domates kullandım. Tavanın boyutuna göre daha az veya fazla da kullanabilirsiniz. Tavanın içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı tereyağı. Tereyağı yerine isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. iki diş sarımsağı bu şekilde presliyorum arkadaşlar. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. Sarımsak çok lezzet katıyor bu tarife. Mutlaka sizler de denemelisiniz. Daha sonra dilimlemiş olduğum domatesleri sırayla ekliyorum. Ben domatesin kabuklarını soymadım. Arzuya göre soyabilirsiniz. Kahvaltıya ne yapsam diyorsan bu lezzetli ve doyurucu tarifi mutlaka denemelisiniz. Hızlı bir şekilde domates dilimlerimi tavanın içerisine diziyorum. Orta ateşte ortalama iki üç dakika bu şekilde pişecek. Üzerine biraz tuz serpiştirerek maşa yardımıyla ters çeviriyorum. Domatesleri daha az veya fazla pişirebilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı. Üzeri için üç adet yumurta ve iki tutam kıyılmış maydanozu karıştıracağım arkadaşlar. Biraz da tuz ekliyorum. Yumurta miktarını arttırabilirsiniz. Önce tuz ve yumurtayı iyi bir şekilde çırpıyorum. Üzerine çok az da kıyılmış maydanoz ekliyorum. İsteğe bağlı eklemeyebilirsiniz de. Pişen domatesin üzerine bu karışımı ekliyorum ve tavamı sallıyorum. Daha sonra üzerine rendelemiş olduğum kaşar peyniri ekleyeceğim. İsterseniz bu şekilde de tüketebilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı. Kaşar rendesini ilave ettikten sonra biraz pul biber ve karabiber ekleyerek artık kahvaltılığımız yemeğe hazır olmuş oluyor. Basit, çok lezzetli, bütün ailenin seveceği harika bir tarif oluyor. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. İster tavada servis yapabilirsiniz, isterseniz de dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Böyle kolay tariflerin devamı için lütfen yorum kısmında kanalımda ne tarz tarifleri görmek istiyorsanız belirtin. Kanalımda birbirinden kolay, pratik ve lezzetli tarifleri bulabilirsin. Siz de deneyin ve yorumlarınızı lütfen bizimle paylaşın. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.